Senedir.
Durudere'deyiz. Durudere'yi dolaşırken, Filtise'yi dolaşırken burada açık bir dere yatağı gördük. Hemen yanı başında da teyzem bağırıyor bize ki nefes alamıyorum. Hakikaten de nefes alınacak bir durum değil. Ablam şimdi sen derdini anlat, kendini tanıt.
Yavrum bu köyün madem sorunlarını çözmeye geldiniz.
Çözmeye değil, duyurmaya geldik.
Duyurmaya mesela. Benim için bu köyde burada daha mühim. Bu köyün telefonu yok. Asla. Ben yalan söylemiyorum. Benim kocam da felçli. Hadi aynen gidiyor. Hepsi biliyor. Geliyorum, dur onlar geldi. Ondan sonra yağmur bir yağıyor. Benim de torunum var 11 yaşında. Anası babası ayrı, ben bakıyorum. Buradayım. Yağmur yağıyor. Astımım tuttu. Kızım üşütmüş hasta. Telefonum çekmiyor. Benim adamım hasta hasta ta gitti. Üç ev baktı. Üç ev. Telefon etmek için. Evlerde yok. Kızım vardı. Kızım da şimdi köyde İstanbul'da. Kızımın oraya gitti. Mahalleye gitmiş başkasına. Üç eve gitti. Ondan sonra İstanbul'dan ambulans çağırdılar. Burada ulaşamadım. Bu kadar ben istemiyorum, bu köyün şey düşmesini istemiyorum. Zehir düşmesini istemiyorum. Bak gözün gördü. O sular akıyor, pislikler. Benim evi satacak olsam el almaz. İmkanım olsun ben giderim. Nasıl giderim bu pislikten? Niye bakım olmasın Filtisi'ye? Canım benim. Her sorunu da var bu köyün. Temiz olsun çaremiz. Ben ha İstanbul'dan geldim. Ha, 2 hafta sonra gidiyorum, torunuma bakıyorum. Okullar açılıyor. Öyle. Ben en şey etmem telefonu. Telefondan bura. Her sorun da var. Yollarımız temiz olsun.
İletişim olsa, burası da temiz olsa, dere yatağına kanalizasyon bağlanmamış olsa ben köyümde yaşarım diyorsun.
Tabii hep yaşarım ben. Kocamı alırım burada yaşarım. Ama imkanım yok. Gidiyorum İstanbul'da size baygınlık geçiriyorum, astımım tutuyor. Yemin ediyorum buraya geldim hava çekmiyorum. Bura olmasın.
Peki.
Heh.
Peki.
Canım benim.
Umarız çözülür. Tabii ki yetkililere de biz gazeteci olarak bu halkın sorununu duyurmaktır.
İnşallah.
Görevimiz de budur. Umarım duyarlar, umarım çözülür.
İnşallah canım, teşekkür ederim.
Çünkü çok önemli bir sorun. Çok önemli bir sorun. Yol olmasa çamurdan gidilir ama gerçekten de o koku, o şey alınamaz. Yani insanların kanalizasyonu, şeyi tamamen üstü açık dereden geçiyor. Bunu da çözmelerini istiyor halk. En doğal hakları tabii ki. Görüşmek dileğiyle.
Vallahi konuşamıyorum ha, dudaklarım kurudu sinirden.